Değerli ikizler, söylediklerimi bir yere not et, kulak ardına vurma. 6 aylık kehanette seni bil ki bu videoya baktıktan sonra 6 ay hesaplıyorsun. Çok büyük bir zafer bekliyor. Bir düşmanın yerle yeksan olduğunu, başına kötü şeyler geldiğini duyacaksın. Şeytan etrafında dolaşıp her işini rast gelmesine engel olmak istiyor ama şeytan bile cezasını çekecek. Ahın öyle bir tutacak ki, öyle bir tutacak ki, öyle bir yerle yeksan edeceksin ki çarım çarım çarpılacak. Yaptığı hatalar yüzünden ayaklarına yapışacak. Af dileyecek, helallik isteyecek. Kapına köpeği olacak. Çünkü bu ona layıktır. Yıllarca arkanca, ailenin arkasınca, anne babadan olsun veya herhangi bir aile bağlarıyla bir ömür boyu düşmanlık yapanlar ölüm bekliyor. Eğer 3 ay içinde, 6 ay içinde şüphelendiğin insan vefat ederse, başına bir iş gelirse bil ki yaptığı kötülüklerin karmasını yaşıyor, karşılığını yaşıyor ve çok acı şekilde ölüyor. Senin kendine bereketin, paranın çok ihtiyacın olduğu zaman da geleceğini görüyorum. Çok böyle dara düşmüş bir zaman olacak ama o dardan da böyle seni lüp deyip yağdan kıl çeker gibi çekilip çıkacaksın. Huzur ve mutluluk sana yaklaşacak. Sadece senden bir isteğim odur ki sana iyilik yapanları unutma. Çünkü sen iyilik yaptıkların insanlar senin yaptığın iyilikleri unutuyor. Sanki hiçe saydıkları için, değer vermedikleri için kendi yaptıkları pislikte boğulacağını görüyorum. Ve enerjim bay alfa aşırı yüksek, aşırı motivasyonun yüksek. Evet, bazı para konularında sıkıntı yaşayacağım. Neredeyse bir ay bir sıkıntın olacak. Ama yavaş yavaş o da çözülecek. Sen kafana çok takıyorsun. Paranı asla kafana takma. Şanslısın. Öyle bir özelliğin var ki senin. Para kendi ayağıyla kapına geliyor. Ya iyi bir hocan var, onun yardımı öyle oluyor. Ya inancınla, okuduğun duayla mı? Ama her neyse ben senin yaşadığın bütün sıkıntılardan tek tek, kimsesiz şekilde halledeceğim. İnanıyorum ki böyle de olacaktır. Sağlığınla ilgili baş ağrısı, boyun ağrısı, diz ve omurga ağrısı biraz olabilir. Bunların hepsi de Allah'ın izniyle çözülecek bir şey. Sadece ağrıların oldu mu doktora gitmen lazım. İster çocuk ol, ister büyük ol, fark etmez. Beden bir ağrı yaşıyorsa o artık sinyal veriyor. Diyor ki beni doktora götür, ben iyi değilim. Ama biz insanlar acil gelene kadar hiç sevmeyiz doktora gitmeyi, hiç sevmeyiz kendimize bakmayı ve sonra da Böyle ağır hastalıklara maruz kalıyoruz. İnsanoğlu hep öyledir. Sende ağır hastalıklar falan olmayacak da ama sende ne var? Sende kendini önemsememe, sende kendini ikinci plana atma, kendine kıyamama, maddi ve manevi ailene yardım, destek olma, aşırı derecede iyi niyetli olup karşılığında kötülük görme gibi özellikler şu an vardır. Bilmiyorum arkadaş, anlatıyorum anlatıyorum, uyacak şekilde anlatıyor muyum? Evet, tabii ki geçerlidir Güneş.